Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Yeni aya girdik. Ben de hazır yeni aya girmişken sizler için yeni bir kahve falı kapatayım dedim. Bu arada fincanları değiştirdim sevgili arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her şey sizin için. Sarı rengi de zaten ben boğa burçlarına yakıştırıyorum. Sizin en sevdiğiniz renk hangisi sevgili arkadaşlar? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz diyerek şöyle pozitif bir fal olmasını umarak hemen falınıza geçiyorum. Zaten geleceği bildiğimi iddia etmiyorum. Önemli olan pozitif enerji vermek diye düşünüyorum. Ve baktığımda sizler için hemen şöyle boğa burçlarını çok seviyorum. Yani ilk önce onunla başlayayım. Gerçekten de çok böyle estetik duruşa sahip harika insanlar olarak geliyor bana. Hatta yani böyle boğa burcu, boğa hayvanı bile artık bana samimi, sempatik geliyor diyebilirim sevgili <laughs> arkadaşlar. Boğa hayvanı da normalde biraz şeydir böyle. Ama dediğim gibi bana artık sempatik geliyor yani sizler sayesinde. Neyse, uzatmadan hemen fala geçelim. Burada baktığımda ilk olarak gördüğüm şey böyle bir elbise giymiş ve sanki eliyle de böyle bir ay ışığını yakalamaya çalışan bir kadın sevgili arkadaşlar. Yani böyle ay ışığı da hemen yanında, yakınında çıkmış. Böyle baktığımda yine onun da estetik duruşa sahip böyle kadınsı yanı güçlü bir kadın olduğunu görüyorum. Hatta sanki böyle birisinin üzerine basa basa ilerliyor sevgili arkadaşlar. Yani bu da ne demektir? Başka insanlar size hürmet edecek, size saygı gösterecek demektir burada. Gerçekten ben ona sahip olacağınızı görüyorum. İnsanlar hani böyle adeta sizin bir kraliyetiniz var, adeta sizin bir hükümdarlığınız var. Ve insanlar burada bir saraylı edasında size hürmet ediyorlar, hizmet ediyorlar olarak çıkmış. Yani burada kimseyi kullanmıyorsunuz da ben isteğinizin yerine gelmesi için yaptığınızı görüyorum. Yani karşıdaki insan da bundan memnun çıkmış ve çok güzelsiniz gerçekten. Hem erkek olsun hem kadın olsun. Burada hepinizin çok güzel, çok yakışıklı insanlar olduğunu görüyorum ve bu gümüş ay ışığını yakalıyorsunuz. Tabii ay ışığı ne demektir? Benim de adımdan anlaşılacağı üzere insana iyilik getiren Bir böyle simgedir kahve falında ve benim de temennim o yönde. Umarım böyle başarırsınız. Hemen yan tarafa geçtiğimde böyle iki eliyle ağırlık kaldıran bir insan olduğunu görüyorum. Sanki güçlenmeye, kuvvetlenmeye çalışıyor olarak çıkmış. Yani hayatınızla alakalı ilgilendiğiniz konular o kadar çok fazla ki ve ben başarılı da olduğunuzu görüyorum. Yani mesleki hayatınız olabilir, öğrencilik hayatınız olabilir ya da bir ev hanımı olabilirsiniz. Ama burada ben böyle bir başarı edası sezdim. Özellikle bir yöneticilik, bir patronluk, ondan sonra finans, bankacılık. Ben boğa burçlarına bu meslekleri çok yakıştırıyorum. Burada sanki iki elinizde de bu ağırlıkları, hatta böyle uzun ipler gibi çıkmışlar. Bir sporcunun kondisyon edasıyla yani yaptığınızı görüyorum ve güçleneceksiniz gerçekten de. Burada güzel bir güçlenme hali seziyorum sizler için. Ve yine başka bir görüntüye geçtiğimde burada sanki bir kızak kaymaya çalışan bir insan olduğunu görüyorum. Yani yaz ayında kızak ne demektir? Biraz böyle şey demektir yani. Sizi bir şeylerden, bir takım şeylerden soğutan insanlar var demektir. Ve bu soğutan insanlara karşı da yine dikkatli olun. Onları pek fazla takmayın derim ben, her şey güzel olacak. Burada topuklu ayakkabı görüyorum. Topuklu ayakkabı yine yükseliş demektir. Hayatınızda sebat ederek kararlılıkla bir yerlere gelecek olarak çıkmışsınız ve burada gerçekten sizin için güzel böyle güneşli yaz ayları görünüyor, ferah. Ondan sonra içiniz coşku dolu olacak. Boğa burçları iddialı karakterlerdir. Böyle yeri gelince de ciddidir ama bazı ortamlarda ciddidir ya, burada ciddi olamadığınızı görüyorum. Ama bu daha iyi bir şey. Yani her şeye gülecek olarak gözüküyorsunuz. Hatta burada sanki bir rüzgar sizi uçurmasın diye böyle bir şeye tutunmuş gözüküyorsunuz. Bu da içinizin kıpır kıpır olacağını, böyle coşku dolu olacağınızı gösterir sevgili boğa burçları Temmuz ayı içerisinde ve gerçekten de size uğurlu gelecek bir ay olacağını görüyorum. Hem işlerinizi yapıyorsunuz hem her şey yolunda gidiyor. Burada da bir yol çıkmış. Yine sizi güzelliğe ulaştıracak bir yol olduğunu görüyorum. Sanki yol biraz küçük başlıyor ama hani böyle bir navigasyon açarsın ya, rotanız belli olarak çıkmış sizin. Ve ben buradan böyle güzelliğe doğru gideceğinizi görüyorum. Burada da böyle bir sade şıklık görüyorum sevgili arkadaşlar. Yine Boğa burcunun simgesi var. Yani böyle Platformlar var sanki. Platformlardan geçecek olarak çıkmışsınız. Hatta böyle motosikletçiler geçer ya, yuvarlak ateşler olur. Sizin için de o tür bir platform olduğunu görüyorum. Yani gerçekten de iddialısınız. Gücünüzü sergileyeceksiniz. Ben bunu başarırım diyeceksiniz ve gerçekten de başaracağınızı görüyorum. Hemen tabağınıza geçelim bakalım, tabağınızda sizin için neler var. Bu yeni fincanlar da güzelmiş gerçekten, böyle güzel fallar çıkıyor. Evet, burada ben bir kapı açıldığını görüyorum sizler için. Hatta güneş böyle ışıl ışıl parlıyor sarı fincandan da o sarı güneş ışığını görebiliyorum ben. Buğday başak taneleri var sizin için. Bolluğu, bereketi gösterir. Hayatta uğraş verdiğiniz her ne varsa ben çabalarınızın sonuç alacağını ve çok iyi yerlerde olacağınızı görüyorum. Zaten siz de kendi hayatınızdan memnun çıkmışsınız. Boğa burçları keyfine düşkündür ve sizin de böyle lüks bir dairede gerçekten de koltuğunuza yaslanıp o güzelliğin, ışığın, yaz güneşinin tadını çıkaracağınızı görüyorum. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.